Evet arkadaşlar, şimdi kare ile birlikteyiz. Kare aslında bir dikdörtgendir ama özel bir dikdörtgendir. Özelliği kenar uzunlukları birbirlerine eşit olmasıdır. Yani A B kenarı, B C kenarı, C D kenarı ve D A kenarı birbirlerine eşittir. Ve bütün açıları da doksan derecedir. Kare sorularında dikkat etmemiz gereken şey budur arkadaşlar. Şimdi bakalım sorularımıza. Şimdi A B C D bir kare. E kare ise bütün kenar uzunlukları eşit, bu bir. Ve bütün açılarının da doksan derece olduğunu biliyorum. E şimdi bakalım. Bizden istenilen şey neymiş? Bizden istenilen x açısıymış. E otuz ise buraya altmış kaldı. Düzenleyelim. Hemen şuradaki açıyı bulalım. seksen beş ile altmışı toplayalım. yüz kırk beş, buraya otuz beş kaldı. E doksan derece olması için x'e de elli beş kaldığını görürüz. Kare sorularında yapmam gereken şey kenar eşitliklerinin ve açıların doksan derece olduğunu göstermek. Devam edelim diğer soruyla. A B C D bir kare. Hemen kenarların eşitliğini gösterdim. Açılarında doksan derece olduğunu yazdım. Devam ediyorum. B C E F bir eşkenar dörtgenmiş. Eşkenar dörtgende de kenarlar birbirlerine eşitti. Bize C B F'nin yetmiş derece olduğu söylenmiş. Eşkenar dörtgende karşılıklı ya da ardışık açıların toplamlarının yüz seksen derece olduğunu biliyorum. O zaman yüz on. E bakınız şuradaki açıyı bulabilirim. Karşıma D C E üçgeni çıktı ve bu üçgen ikizkenar üçgendir. Hemen tepe açısını bulalım. Bakınız bunun tamamının üç yüz altmış derece olduğunu biliyorum. doksan artı karenin özelliklerine bakalım. A B C D karesinde köşegen uzunlukları birbirlerine eşittir. E kare olduğuna göre bütün kenarlar birbirlerine eşit. Dolayısıyla köşegen uzunlukları da birbirlerine eşit olacak. Yani A C B D'ye eşittir dedik. Köşegenler açıortaydır. E şimdi bakalım kenarlar birbirlerine eşitti. D A B üçgenine baktığımız zaman karşımıza bir dik üçgen çıktı. E Pisagor uygularsa kırk beş, kırk beş. O halde bakınız hemen buradan ne diyebilirim? Köşegenler açıortaydır derim. Köşegenler dik kesişir açıları yerleştirdiğim zaman dik olduğunu gösteririm. Bir kenar uzunluğuna A dersem kırk beş kırk beş doksan üçgeninin özelliğinden köşegen uzunluğunun da A kök iki olduğunu söylerim. Şimdi bakalım sorular karşımıza nasıl geliyormuş. Şimdi A B C D bir kare. A C köşegen. E köşegense kırk beş kırk beş olduğunu söyledik. E şimdi bizden istenen açı X açısı yani E B C açısı. Şimdi bir üçgende iki tane iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşittir kuralını uygularsak x'in otuz derece olduğunu görebiliriz. Devam edelim diğer soruyla. A B C D bir kare. A C ve D E altı. Şimdi D E'ye altı yazalım. A C de altı. Şimdi karede köşegen uzunlukları birbirlerine eşitti.
Ve köşegenler birbirlerine dik ortalıyordu. O zaman üç, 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 üç şeklinde. Evet, şimdiki özelliğimiz şu. Köşegen üzerinde alınan bir noktanın karşılıklı köşelere olan uzaklıkları birbirlerine eşittir. Yani bir tane köşegen üzerinde P noktası almışız. P D P B'ye eşittir. Şimdi bu nereden gelir bir ona bakalım. Köşegenlerin birbirlerine eşit olduğunu biliyoruz. D B köşegenini birleştirelim. Köşegenler birbirlerine dik kesişiyordu hatırlarsanız. Şu uzunluk ve şu uzunluk birbirlerine eşit. Dolayısıyla iki tane eş üçgen elde etmiş oluyorum. Özelliğim buradan geliyor. Şimdi bakalım sorularımıza. A B C D bir kare. B D köşegen. Ee, bize ne demiş? P D'nin P B'ye eşit olduğu verilmiş. Buna göre demiş ki üç x artı yedi iki x eksi sekize eşittir. X'in buradan on beş olduğunu söyleyebiliriz. Aslında burada P D'nin P B'ye eşit olduğunu vermesek de yine biz bunların eşit olduğunu söyleyip sonuca ulaşabiliriz. Devam edelim. Bakalım. Şimdi bir destek sorusuyla devam ediyoruz. Demiş ki Hasan bir kenarı sekiz santimetre olan kare şeklindeki bir karton almış öncelikle. Şöyle sekizleri gösterelim. Bu kartonu önce A C köşegeni boyunca katlamış. Aslında açık hali de şudur. Şimdi ben buradan nelere ulaşabilirim? Köşegenin sekiz kök iki olduğunu söyleyebilirim. Hatta şu köşegeni de çizelim bakın. dört kök iki. Evet. Şimdi özelliğimize bakalım. Karenin içerisine çokgen yerleştirilen sorularda. Bir tane karemiz olacak. İçerisine herhangi bir çokgen ya da üçgen yerleştireceğiz. Bu soruları çözmek için öncelikle karenin kenar eşitliklerini göstermemiz gerekiyor. Sonrasında karşıma ya ikizkenar ya eşkenar ya da dik üçgen çıkacak ve ben bu özellikleri kullanarak çözüme ulaşacağım. Şimdi ne demek istediğimize bakalım. Şimdi A B C D bir kare. E kare ise eğer bütün kenarların eşitliğini gösterelim. Şimdi dikkat edin. Bütün açılarında doksan derece olduğunu biliyorum. Demek ki buraya yetmiş kaldı. E bakınız bana bunu soruda vermiş. D A E bir ikizkenar üçgen yetmiş. O halde tepe açısı kırk derece. E buraya ne kaldı? elli. Kenar eşitliklerini yerleştirdiğim zaman C D E üçgeni bir ikizkenar üçgen çıktı. Tepe açısı elli derece olan ikizkenar üçgenin taban açılarını bulmak için hemen yüz seksenden elliyi çıkarıp ikiye bölelim ve altmış beş olduğunu söyleyelim. Ve bakınız burası da altmış beş altmış beş şeklinde ayrıldı. Devam edelim. E şurası bir doğru açı olacaktır. Hemen yetmiş artı altmış beş artı alfa eşittir yüz seksen dedik. Ve böylelikle alfanın kırk beş derece olduğunu bulduk. Evet, diğer soruyla devam ediyorum. Kenar uzunlukları altı, sekiz, on olan bir dik üçgen. Hemen ben bir tane dik üçgen çiziyorum bakın. Şöyle bir dik üçgen çizdim. altı, sekiz ve on olduğunu söyleyeyim. Bunun içerisine yerleştirilen en büyük kare. E bunun içerisine yerleştirdiğim karenin şöyle olduğunu düşüneyim. E karenin bütün kenarları birbirlerine eşitti.
Ben karenin bir kenarına x dersem, e bakınız buraya altı eksi x kaldı, buraya sekiz eksi x kaldı. Buradan sonrası artık benzerlik konusuna giriyor. İstediğim yerden benzerlik yapabilirim. Evet arkadaşlar, kare sorularında kenar eşitliklerini ya da açıların doksan derece olduğunu yerleştirerek soruyu çözmeye başlayabiliriz demiştik. Şimdi bakalım. Karede açı yerleştirerek dik üçgen veya öklit bağıntıları kullanılabilir. Şimdi bakınız. Bana verdiği ifade A E B'ye dik ve E F'nin de A B'ye dik olduğu veriliyor. E, dolayısıyla dikten dik inilmiş, hemen karşıma ne çıkacaktır? Öklit çıkacaktır. Kenar eşitlikleri ve açı eşitlikleri kullanılarak eş üçgenlere de ulaşabiliriz ki en önemli durum budur. Buna lütfen dikkat edelim. Şimdi bakalım, rastgele alfa, beta dedik. Açıları yerleştirdiğimizde doksan derecelerin karşıları da birbirlerine eşit olduğundan açılar eşit, kenarlar da eşitse bu üçgenlere eş üçgenler diyebilirim. Kare ile ilgili bizi zorlayacak sorular buradan çıkacaktır. Şimdi bakalım. A B C D bir kare, A E iki, E D sekiz. Şimdi şunun dik olduğunu söylemiş. Ben bunu uzatırsam bu da dik olacaktır. E, paralellikten iki, sekiz. Şunu H diyelim. E, karşımıza bir öklit çıktı. Öklit'in kuralını kullanalım. H kare eşittir P çarpı K'dan. H dediğim uzunluğun dört olduğunu buldu. E bakınız. Bir kenar uzunluğu on olan bir kare var. dört buradaysa E F'yi de altı kalacaktır dedik. Ee, şimdi doksan dereceleri biliyorum. Çünkü karenin kare sorularında köşegen önemlidir arkadaşlar. Şimdi bununla ilgili bir özelliğimiz var. Karenin dışına çizilen doğru parçaları varsa daima köşegen çizilir. Çünkü karede önemli olan şey köşegendir arkadaşlar. Neden? Köşegenle ilgili birçok özellik biliyorum. Köşegen uzunluklarının eşit olduğunu, açıortay olduğunu, dik kesiştiğini, bunları kullanarak sonuca ulaşabilirim. Bakalım. A B C D bir kare. Bir kenar uzunluğu beş kök iki, bir kenar uzunluğu beş kök iki ise ve dışarıya doğru taştıysa hemen A C köşegenini çizelim. E bakalım. Bir kenarı beş kök iki olan karenin köşegen uzunluğu ondur. Neden? kırk beş kırk beş doksan üçgeninden kırk beşin karşısı beş kök iki ise doksanın karşısı beş kök ikinin kök iki katından on çıkacaktır. Hemen karşıma A, C katlama ve simetri soruları. Katlama ve simetri sorularına üçgende açı kısmında bahsedilmişti ama biraz da burada bahsedelim. Katlama ve simetri soruları çözülürken açıortay, kenar eşitlikleri ve orta noktaya dikkat etmem gerekir. Bakalım soruya.
A B C D bir kare. Ee, A B üzerinde bir K noktası alınıyor ve C K boyunca katlanıyor. B noktasının görüntüsü B üssü noktası oluyor. E bakınız şimdi katlandıysa eğer şurada bir açıortay oluşacaktır. Ve B kenarı B üssüne geliyor. Ee, B C ve B üssü C'nin de birbirlerine eşit olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi dikkat edelim. E ben burasının kırk beş derece olduğunu biliyorum. Neden? Çünkü köşegen. Bakalım B K'nın da karenin güncel hayata uygulandığı yeni nesil sorularda karenin özellikleri dikkate alınır. Şimdi sınavda artık karşımıza yeni nesil sorular çıkıyor. Yani e, güncel sorular çıkıyor. Günlük hayata uyarlanıyor arkadaşlar geometrik ifadeler. Şimdi bu tarz soruları yapabilmek için ne yapmam gerekiyor? Kare ile ilgili soruları çözebilmek için karenin tanımını ve özelliklerini bilmem gerekir. Bunun için de yapmam gereken tek şey bana verilen ifade bir kare ise kenar eşitliklerini göstermek ve açıların doksan derece olduğunu yazmak. E sonrasında biliyorsunuz karenin en önemli şeyi köşegenidir arkadaşlar. Karenin çevre ve alan özelliklerinden bahsedelim. A B C D bir kare. Bir kenar uzunluğunun A olduğunu söyleyelim. Bir kenar uzunluğu A olan karenin çevresi hepsinin toplamı olan dört A'dır. Alanı da A karedir. Bakalım. Çevresi yirmi santimetre olan karenin alanı kaç santimetre karedir? Karenin çevresi bir kenarı A olursa dört A'dan bulunur. A'nın beş olduğunu söyleyelim. Alan da A kareye eşitti. Yani alanın beşin karesinden yirmi beş olduğunu söyleriz. Köşegen uzunluğu altı olan. Şöyle bir tane kare çizelim. doksan derece köşegenini gösterelim. Köşegen uzunluğu altıymış. E kırk beş kırk beş doksan üçgenin özelliğini kullanırsam bir kenarın üç kök iki olduğunu söylerim. O halde alan bir kenarın karesi olarak çıkar. Yani on sekiz. Ya da alanı şöyle bulabilirim. Karenin içerisindeki çokgenin ya da üçgenin alanı bulunurken alan parçalama ve üçgen özellikleri kullanılır. Alan parçalamayı hatırlarsanız üçgende alan konusunda bahsetmiştik. İşte ne olabilir? Yükseklikleri eşit olan üçgenlerin alanları oranı, tabanları oranını eşittir kullanabilirim. Ee, ya da diğer özellikleri kullanarak sonuca ulaşabilirim. Şimdi bakalım. A B C D bir kare. Şimdi A B C D'nin bir kenarı on ikiymiş. Hemen altı, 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 altı şeklinde ayırdık. Hatırlarsanız kare sorusunda ne yapmam gerekiyordu? Köşegenlerin dik kesiştiğini göstermem gerekiyordu. Şöyle yapalım. Köşegenler dik kesişti. Şu uzunluklar da birbirlerine eşit. Bakınız şu nokta ki ben bu noktanın G olduğunu söyleyeyim. Yani ağırlık merkezi. Neden? Bakınız A B D üçgeni kenar ortayların kesim noktası yani ağırlık merkezi. O zaman bu üçgenlerin hepsinin alanları birbirlerine eşit olacak. E o zaman karenin yarısı altı S ise diğer yarısı da altı S'tir. Karenin alanı on ikinin